Bir yüz yetmiş beş crack. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Helal be.
<laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün çok farklı bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Ee, bugün Fortnite yeniden de Duo dereceli oynayacağız. Çok farklı bir video arkadaşlar, emin olabilirsiniz. Ee, bu tarz videoların devamı için aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Fazla uzatmadan videoya geçelim. Abi önümde adam var galiba benim. Galiba ama bilmiyorum. Tam emin değilim.
Biliyorum.
Olmaya da bilir.
Var var. yirmi yedi.
Var değil mi?
Aynen.
yirmi sekiz. Düştü.
Helal.
Bir tane top bıraktım buraya.
Aynen.
O zaman buradalar onlar da kapışıyor herhalde. Aynen. Aa önümde iki tane var. otuz iki vurdum birine.
Geliyorum. Yanımda, solda solda.
Crack.
Yat yat yat.
Dead mi? Güzel, tamam. Diğeri uzaktan mı sıkıyor?
Aynen. Aynen var var ya. Direkt fight'e gidelim.
Şunu attım şuraya. Gel. Aa hatta aynen orada orada hemen bu yolda. Bu yolda var bir tane.
Şurada mı? Aynen aynen aynen.
Bir daha önümde tam. Bir öldü burada.
Benim canım bir. Get.
Geldim. Aldım bunu. Crack öldü. Tamam.
Evet, geçti.
Bir tane top var.
Bir tane var.
Ne var orada? Üç tane.
Top.
Ne var üç tane? Top mu? Alayım o zaman topu. Nerede?
Al.
Lan o topu almam lazım benim. Heh tamam.
Dead.
Geldim sana hemen. Havada. Planör açtı. Hadi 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 hadi. yirmi sekiz. Hadi be. yirmi sekiz daha vurdum. Şu çatıya indi. Ha aşağı süzüldü. Bir saniye.
White, white mi yiyor?
White white havada daha yeni doğdu da. Kim sıkıyor lan? Nereden sıkıyor?
Burada.
Ha üstümüzden. Ne yapayım ben diyorum nereden sıkıyor?
yirmi dokuz. Yok.
Sağımız da vardı bizim ama.
Bir dakika. Sağımızda ayak sesi aldım ha ben. He, buradaymış. Piç, crackledi bizi ama. otuz iki. Crack.
Dead.
Tamam arkadaşlar, o zaman bu. Arkadaşlar burada. Beyaz yok, crack.
Arkadaşlar aldım ya.
Aa, box aldım. Öldü.
Bak burada senin en sevdiğin pompalı var.
Çok güzel. Ne var orada? Aa, mavi pump. Sabahtan beri gri oynuyorum bir de.
Medkit var mı başka?
Var var var. Attım buraya.
Aa,
Drop savaşı mı bu? Aa, burada lan. Aa. Havada öldürdü lan adamı. Oo, sarı pump var adamda, adamda sarı pump var.
Adamın, adamın loot'u. Ben gittim dayı.
Vallahi sarı pump lan.
Aldım.
Şu fondipi de basalım.
Olur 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 gel.
Geliyor.
Gelsin. Alacaksan al.
Yo yo yo, almayacağım, oynayacağım sen istiyorsan. altı mini shield, yüz seksen de fondip var ya, bırakmak istemiyorum. Sen oynayacaksın, oyna.
Yok hiç yok.
Şimdi şu drop'a gidelim yavaş yavaş, box'ya box'ya. Şöyle bir çıkayım.
Uy, al al al.
<laughs>
Tamamdır, bu maç bizde. Zaten on kişi kalmış dayı.
Tamam. Şunu da bir, bir tane atalım, bekleyelim. Bir daha bir şey olursa basarız, bekle.
Tamam. Tamam. Hatta, dur direkt
Yapı ne var burada? Yapı ö, yüz yirmi tane tuğla var. Bekle, şuraya bir genişleteyim ben. Şu tarafa doğru gideceğim.
Tamam. Çok iyi. Bir de bir sola mı yapsak ya?
Ne yapsak?
Tamamdır.
Şimdi şu taraftan bir şuraya bakacağım ben. İlk evlere doğru.
altı kişi var.
Tamam, bekleyelim.
Olur.
Aha, şu taraftan mı geldi ses?
Aa, sanki arkamızdan var ya biraz. Yok yok, adım değil.
Oradaki az alabilirim ama kimse yoksa.
Sağdan geldi.
Geldi mi?
Evet.
Bekle, geldim hemen. Top da var, şunu da alayım ben bir. Heh. Burada mı şu an? Aynen.
Aynen sağımızda şurada. Şurada bir yerde.
Diğeri nerede ama şu an sniper yemek istemiyorum.
Ah be.
Burada. Crack düştü bir.
Helal. yirmi altı.
Nerede? Geldim, sendeyim, sendeyim, sendeyim. Crack.
Tamam.
Beyaz yiyor.
Aynen beyaz. Gel.
Çok güzel. Çok güzel, tamamdır.
Tamam.
Var mı elliyim, vereyim şunu.
Olur olur alırım.
Onu geri alacağım.
Bir geldi.
otuz iki.
Bak işte.
Bir kaçtı.
Bir saniye fondip basıyorum. Sen...
Dead biri dead dead.
Tamam geldim, sendeyim. Farklı birileri var, farklı birileri var.
Kaçtım.
Kaçtın mı? Tamam, ben de geliyorum sana. Oo.
Bunlar niye meyve suyu oldu ya bize?
Geliyor, bana geliyor.
Bana mı geliyor? Ben de geleceğim. White yiyor, white yiyor, white yiyor. Üstteki white yiyor.
Kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor. Şu aşağı indi. Amına kodumun oğlu bak. Nasıl vurdu? Kaçıyor yine. Bir saniye. elli dört, elli dört yedi bir tanesi.
White mı?
Hayır. Bendiler ama. Bekle. Fondip basıyorum yine. Ben de ben de buraya sıkıyor.
Dead.
Tamam. Hadi canım. Kanka canım çok az.
Bende bende bende. Benim de canım çok az.
Heal lan, heal lan, heal lan.
Of çok vurdu.
Lan.
yüz on yedi, yüz on, ay yüz yetmiş bir, yüz yetmiş beş yıl kırık. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Helal be.
<laughs> Kanka gazoz alacağım.
Can var, can var, can var, can var.
Bas hemen şunları.
Son bir takım, son bir takım. Aga bana acilinden bir medkit.
Medkit.
Ya fondip.
Ee, kanka. Ben buraya bir yere... Aa, medkit var.
Alırız.
Neredeler ki? Aa, sağdan sıkıyor biri.
Haydalar, haydalar.
He, o şekil.
Aynen. Sana doğru mu gelsem?
Şu çatıya mı çıksak?
Olabilir.
Çıkıyorum.
Haydi. otuz iki. Crack bir tanesi.
Helalsin.
Tamam bekle, can basıyor orada. Önden sıkıyorum.
Sen de.
Aşağıda.
otuz altı.
Crack kanka, crack o, crack o.
Rush atalım ya direkt.
Geldim ben de.
doksan. Of.
Lan. Tamam tamam bekle, oradalar hala. Top attılar ikisi de. O crack bir tanesine.
Gel gel. Dead biri dead biri dead.
Düştü tamam, biri de tamam, çok güzel çok güzel, gördüm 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 gördüm.
Helal.
Lan. Çok güzel, eline sağlık.
Dead be işte bu. Senin eline sağlık, çok iyi maçtı be.
Çok iyiydi vallahi. Sonunda bir şeyleri başardık ya.
<laughs> Çok iyi maçtı harbi.
Çok iyi çok iyiydi, eline sağlık.
Efsane.
Allah çok heyecanlandım biliyor musun?
Sen de sen de.
<laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere güzel bir win aldık. Ee, güzel eğlenceli bir maç oldu. Siz de umarım eğlenmişsinizdir. Bu tarz videonun devamı için aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.